Efendim, bugün Gevaş'ta bir toplantı gerçekleşti. Güç Platformu toplantısının Gevaş'ta yapıldığını duyduk. Tabii ki biz Beşir Atalay'ı konuk almak isterdik ya da oradaki herhangi bir yetkiliyi ama maalesef kendileriyle bağlantı kurup ulaşamadığımız için orada en uygun kim olabilir diye düşündük. Gazeteci Yusuf İdiz'e. Yusuf merhabalar.
İyi yayınlar Sayın Geçken.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Yusuf, bugün Van'ın Gevaş ilçesinde bir toplantı oldu. Van Güç Platformu'nun artık ilçelerde düzenlendiği gerçeğini bugün ilk startını Gevaş'ta aldı. Tabii bunun Gevaş'a ve ilçelere etkilerini de konuşacağız. Bu Güç Platformu toplantısında kimler vardı, neler vardı? Buradan bir başlayalım, sonra devam edelim. Buyurun.
Şimdi Sayın Geçken, sizin de belirttiğiniz gibi Gevaş Güç Birliği'nin ilk toplantısı Gevaş'ta yapıldı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda ilçelerde yapılması yönünde bir karar alınmıştı ve ilkini Gevaş'ta gerçekleştirdiler.
Evet.
AK Parti Van Milletvekili Beşir Atalay'ın öncülüğünde Kızılay kampında gerçekleştirdi. Peki kim katıldı bu toplantıya? İsterseniz o konuda biraz bilgi vereyim.
Tabii buyurun.
Sayın Beşir Atalay'ın başkanlığında yapılan toplantıya Van Milletvekili Burhan Kayatürk.
Evet.
Burhan Kayatürk katıldı. Tabii ev sahibi olan ilçe kaymakamı Nedim Akbeşe ve yine ilçe belediye başkanı Sinan Hakan, Van'dan yatırımcı bölge ve il müdürleri katıldı. Yine Gevaş'tan STK temsilcileri katıldı. Mahalle muhtarları katıldı. Kızılay kampında yapıldı bu toplantı. Onu belirtelim.
Evet.
Belediyenin organize ettiği Kızılay kampında yapıldı. İlk konuşmayı ilçe kaymakamı yaptı. İlçe kaymakamı Nedim Akmeşe kısaca ilçedeki sorunlara ve çözüm önerilerine değindi. Akmeşe, Gevaş kaçak elektrik kullanımda ülke ortalamasının altında olduğunu vurguladı ve ekledi. Ama buna rağmen biz yeteri kadar hizmet alamıyoruz ve bir de sitem etti. Yani bildiğiniz gibi kaçak kullanımda Gevaş Türkiye'nin ortalaması çok düşündü.
Çok güzel ya.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ancak bildiğiniz gibi yine pilot bölge olarak kabul edildi Gevaş. Geçtiğimiz yıl bütün elektrik sayaçları direklere çıkarıldı ve bu da kaçak kullanım oranı çok sayıda düşürmesine neden oldu ama ilçe kaymakamı buna rağmen yeteri kadar hizmeti alamıyoruz diye sitem etti. Onu belirtelim. Daha sonra ilçede yapılan ve yapılması planlanan projelerle, yatırımlarla ilgili bilgi verdi Akmeşe. Sonrasında belediye başkanı Sinan Hakan da
Evet.
Gevaş'ta yapılan yine hizmetler konusunda kısa bilgi verdi. Büyük bürokratların, daire başkanlarının, genel müdürlerin, kaymakamların, milletvekili, muhtarların ve STK temsilcilerini bir araya bulmaktan, bir araya getirmekten son derece mutlu olduğunu söyledi. Onun da sistemi şuydu. İlçedeki sıkıntılarla ilgili Van'da bulunan bölge müdürlüğünün yeteri kadar destek vermediği konusunda bir sistemi vardı. Özellikle desteği konusunda ilçenin ciddi anlamda sıkıntılar olduğunu belirtti. Tabii bunlar, bütün bu notları Başkan Atalay not aldı bunları. Tek tek onu belirtelim.
Evet.
Toplantıda daha sonra bütün katılımcılar, STK temsilcileri, muhtarlar tek tek söz alarak ilçedeki sıkıntılarını dile getirdiler. Şimdi buradan ilçeye bir katkı sağlar mı, burada ilçeye bir faydası olur mu bu toplantı diye sorarsanız şöyle bir faydası olur. Çünkü ilçedeki muhtarlar, halkın temsilcisi olsa mahalle muhtarları ya da STK'lar kurum amirlerini bulmakta sıkıntı yaşıyorlardı.
Evet efendim.
Daha doğrusu Van'da bulunan kurum amirlerini bulmakta, derdini anlatmakta sıkıntı yaşıyordu. Ama burada şöyle bir avantajları oldu. Bütün kurum amirlerini hazır buldular ve tarımsal anlamda, hayvancılık anlamında, diğer yatırım anlamında birebir muhataplarına sorularını sordu ve çözüm istediler.
Hmm.
Yani tabiri caizse ilçenin bütün soruları masaya yatırıldı ve muhatap kurum yetkilileri de buna cevap verdi. Bu konuda avantajlı. İkincisi kaynaşmayı sağladı. Muhtarlarla, STK'larla kurum arasındaki kaynaşmayı sağladı. Bununla ilgili bu da önemliydi. Toplantının bir kısmından sonra tabii basın mensupları biz dışarı çıktık. Daha sonrası bitiminde ise ilçede belediye başkanının gerçekten 2016'da büyük projeler olan büyük çalışmalarını gezdiler. Örneğin cadde ve sokaklarda parke döşeme taşlarını gezme fırsatı buldular. Yine 8 Eylül'de inşallah açılışı yapılacak olan belediye binasını gezdiler. Daha sonra kaymakamla bir sohbet ettikten sonra heyet ilçeden ayrıldı. Kısaca toplantıyı böyle özetleyebiliriz Sayın Geçgen.
Evet. Şimdi sevgili Yusuf, tabii toplantının aynı zamanda sosyolojik etkileri olduğu gibi Van'ın iki milletvekilinin orada olduğunu söylediniz.
Evet.
Tabii bu şöyle bir avantaj da sağlıyor. Yani Van'ın Gevaş ilçesinin sorunlarının bir röntgeni çekildi burada. Artık iki milletvekili bu sorunların farkında.
Evet.
İnsanlar da sorunlarını anlatma rahatlığını yaşıyorlar. Peki bunun takibi nasıl olacak?
Evet.
Bundan sonra nasıl takip edeceksiniz? Nihayetinde siz de bir gazetecisiniz.
Şimdi son derece doğru söylüyorsun Sayın Geçken. Tabiri caizse Gevaş'ın bir fotoğrafı çekildi bugün. Bütün sıkıntıları, sorunlarını belirten bir fotoğraf çekildi ve buna da bir de reçete hazırlandı.
Evet.
Onu da söyleyelim. Yani çözüm önerileri hazırlandı. Ve bundan sonra ne olacak? Bundan sonra biz bir gazeteci olarak, diğer muhtarlar olarak, Gevaş halkı olarak bunun takipçisi olacağız. Verilen sözler var, yatırımcıların belirlediği takvimler var. Biz bunun tek tek takipçisi olacağız. Dediğiniz gibi iki tane milletvekili vardı burada. Van'daki bütün kurum amirleri vardı, yatırımcı kurum amirleri vardı burada ve bütün bunlar kamuoyunda, muhtarların önünde, STK başkanı ve basının önünde verilen sözler var. İnşallah biz buna takipçisi olacağız. Bunların tek tek yapıldığı takdirde bunun hizmeti yine kamuoyuna duyuracağız ama en önemlisi olan bunlar yapılmadığı takdirde yine bunu zaman zaman dile getireceğiz ve bunları hatırlatacağız.
Evet. Evet. Şimdi bu olaya bir de tersten baktığımızda şunu da görüyoruz.
Böyle bir şey.
Bugüne kadar ilçelerde böyle bir toplantı yapılmamış. Yani böyle bir toplantının yapılması aynı zamanda samimiyetin de işaretidir.
Evet.
Nihayetinde halkla bütünleşmenin de işaretidir. Toplantıya katılan muhtarlar ve vekillere derdini anlatırken aynı zamanda dertlerini dinleyen vekiller de var karşıda.
Evet.
Dolayısıyla bu toplantıya katılan STK'lar, vekillerin o anki psikolojisi hangi durumdaydı? Yani bir mutlulukları, dertlerini anlatma durumunun bir mutluluğu var mıydı?
Şimdi şöyle diyelim, tabii ilkinin Gevaş'ta yapılması gerçekten ben çoğu muhtarlarla özel olarak birebir de görüştüm. Hepsi çok heyecanlıydı. Yani ilçede ilk defa böyle kapsamlı bir toplantı yapılıyor.
Evet.
Ve iki tane milletvekili katılıyor. Dediğim gibi yatırımcı, bölge ve kurum amirleri katılıyor ki bu ilçedeki muhtarlar için çok önemli. Yani bir muhtar bir sulama kanalı ile ilgili belki günlerce Van'a gidip kurum amiri bulmakta problem yaşıyordu.
Evet.
Ama kurum amiri orada hazır bulunca müthiş bir heyecan vardı. Sorularını hazırlayan muhtarlar, hatta yazılı hazırlayan dosya halinde verenler, müthiş bir heyecan vardı. Şunu da gördüm orada.
Buyurun efendim.
Muhtarlar ve STK temsilcileri kendilerini önemsediğini hissettiler. Yani bütün kurum amirleri, iki milletvekili birlikte Gevaş'a kadar gelip sıkıntılarını dinliyorlarsa demek ki bizi önemsiyorlar. Belki de çoğu muhtar ilk defa hükümeti, devlet temsil ettiğini, böyle bir makamın olduğunu bilincine vardı. Yani böyle bir heyecan duydular. Bu açıdan da güzeldi, onu da söyleyeyim.
Evet.
İnşallah ve şunu da kısaca belirteyim Sayın Geçken.
Buyurun efendim.
Tabii Van'ın avantajı bir il olmasından ki avantajı şu, sürekli toplantılar yapıyor, sürekli STK temsilcileri olsun, motorsu kendi ifade etme şansını buluyorlar. Ama ilçeler böyle değil. İlçelerde siz kendinizi çok sık sık ifade edemiyorsunuz. Böyle toplantılar çok fazla olmuyor.
Bu anlamda da ilçede ilk olması büyük bir önem taşıyordu. Ve muhtarlarımız, STK temsilcilerimiz az da olsa kendilerini ifade etme şansını buldukları için gerçekten çok heyecanlı ve çok mutluydular. Bu şekilde belirtebiliriz.
Tabii bu aynı zamanda hükümetin de insanlara ulaşımda, insanlar arasındaki engeli kaldırmada önemli bir psikolojik, duygusal bağlantıyı da gerçekleştirme imkanı sunmuştur. Şunu sormak istiyorum.
Evet.
Diyorsunuz ki Gevaş Kaymakamı da, belediye başkanı da bir şekilde eksiklikleri ifade ettiler. Belki de bu onların da meramının çözülmesi anlamında da iyi bir yol olmuş olabilir, öyle değil mi? Yani nihayetinde kaymakam sorununu tabii ki siyasal bir vekile gönderdiğinde, ulaştırdığında tabii ki geri dönüşümü alma ihtimali daha yüksektir.
Şöyle ifade edeyim Sayın Geçken. Şimdi bir mahalle muhtarının sıkıntıyı direkt kaymakama ilettiğinde o sorunun kaymakamın çözüp çözmediği noktasında kaymakamla birebir muhatap olur ve birebir eleştirir.
Evet. Evet.
Ama bu toplantıda şu ortaya çıktı ki aslında sorun sadece kaymakam ve belediyede bitmiyor.
Ha, buraya gelecektim.
Sorunun bir de Van ayağı var. Evet, Van ayağı var. Bu sorunun aslında ilçe değil Van'a takıldığını anlamış oldular. Belki de bu anlamda güzel oldu bu toplantının. Mesela Büyükşehir Yasası'yla birlikte örnek veriyorum X köyünde bazı hizmetler kısmen büyükşehire aittir, kısmen küçük şehire aittir, kısmen kaymakama aittir, kısmen <laughs> valiye aittir. Şimdi muhtar direkt ilçedeki yetkili muhatap kabul ediyor. Oysa ki bazı sorunların Gevaş'ı aşıp Van'la ve Ankara'yla direkt bağlantılı olduğunu muhtarlar da bu toplantıda öğrenmiş oldular.
Evet.
Bu açıdan baktığımızda da yine bu toplantının ne kadar faydalı olduğunu görürüz. Çünkü muhtarlar ilçeyle değil bazen Van ve bazen Ankara'yla problemin çözülmediğini bir kez de anlamış oldular. Bu yüzden bana göre ilçe kaymakamı ve ilçe belediye başkanı da bu konuda biraz daha avantajlı duruma geçmiş oldular. Öyle düşünüyorum.
Evet, şimdi sevgili Yusuf, yani bir gazeteci olarak şu hakikati görüyorum. Bütün imkansızlıklara rağmen başkanınız hakikaten çok ciddi bir mücadele veriyor Sinan Hakhan. Dışarıdan aldığı desteklerle çok güzel şeyler yapıyor. Yani bugün şehir merkezinde imkan olmasına rağmen bina yapmayan belediyeler varken Gevaş Belediyesi bütün imkansızlığına rağmen dışarıdan aldığı desteklerle binasını gerçekleştirdi. Çok yakında da hayata geçirecek. Tabii bu da iktidar partisinin milletvekillerini tabii mutlu etmesi gereken birer faaliyet. Beşir Atalay Babından baktığında, yani oradaki hizmetleri gördüğünde ki tavrı nasıldı, neydi, nasıl yorumlar yaptı, onu biraz anlatabilir misin bize?
Şimdi şöyle belki ifade edebilir. Tabii bir hükümetin milletvekillerinin kendine ait belediyelerin çalıştığını, daha doğrusu halkın o belediyeyle ilgili övgü dolu sözler söylediğini hoşlarına gider.
Evet.
Şimdi Beşir Atalay veya Burhan Kayakçı bugün Gevaş'ta dolaşırken insanların mutluluğunu, insanların memnuniyeti görünce onlar da mutlu oldular. Ama şunu altını çizmek gerekiyor. Sinan Hakan'dan önce de bir belediye vardı ve yine aynı partiden bir belediye vardı. Aynı milletvekilleri de vardı. Yani yerel seçimlerden önce ilçenin hali hakikaten çok kötü durumdaydı. 1900 yani Cumhuriyet 23 yılında kurulan bir ilçede hala asfalt yollarımız yoktu. Çamurdan geçilmiyorlardı. Eski belediye binası vardı. Vesaire vesaire. Şunu toparlamak gerekirse Sinan Hakan'ın özel çabaları Samsun Belediye ile veya Esenyurt Belediyesi ile özel görüşmeler sonucunda bugün ilçe merkezinin her sokağı kilit parke taşıyla döşendi. Belediye binası yıkıldı. Yine yepyeni bir bina yapıldı. İnşallah 8 Eylül'de açılış yapılacak.
Evet.
Mahalle araları sıcak asfalt, tertemiz asfalt yapıldı. Bu birinci derecede Sinan Hakan'ın kendi özel başarısıdır. Öyle diyelim. Ama dolaylı yönde baktığımızda kendi hükümetine ya da kendi partisine mensup olan bir belediye başkanının yaptığı güzel hizmetleri kamuoyunu memnun ediyorsa o milletvekili de mutlu ayrılır buradan.
Evet.
Kendine bir pay çıkarır. Tabiri caizse herkes kendine bir pay çıkarır, mutlu ayrılır. Ama keşke onlar da Sinan Hakan kadar, bir belediye başkanı kadar bu memleketi çaba gösterebilselerdi. Keşke diyorum.
Evet.
O zaman sadece Gevaş değil, Van'ın her köşesi böyle tertemiz düzenli olurdu diye düşünüyorum. Sonuç itibariyle Gevaş'taki hizmetleri gördükten sonra milletvekilleri kısmen kendine bir pay alıp buradan mutlu ayrıldılar. Ama takdir tabii kamuoyunundur.
Evet.
Bu çaba kimindir? Herkes de biliyor. Ama her şeye rağmen ilçede yapılan her güzel hizmette tabii payı emeği olan herkesten Allah razı olsun diyoruz.
Evet. Şunu sormak istiyorum. Yanılmıyorsam Beşir Bey ilk defa ilçenize geldi. Yanlış konuşmuyorum değil mi?
En son hatırladığınız gibi temel atma törenlerde de gelmişti belediye binasının temel atma töreninde Beşir Bey yine vardı.
Evet. Evet.
Ama böyle kapsamlı toplantı anlamında gezme anlamında çok fazla gelmemişti ilçemize. Doğrudur.
Evet, bir gazeteci olarak siyasetçilerin sorunları dinlerken sorunların çözümü babında aldığı notlar, verdiği notlar, AK Parti'nin iki belediyesinden birinin orada olması, başarılı belediyecilik örneğinin sergilenmesini ortak bir düzlemde değerlendirdiğimizde AK Parti'nin Gevaş'a ilgisi biraz daha artar mı? Öyle bir tablo gördünüz mü?
Şimdi şöyle belki bu soruya cevap vermek gerekiyor. Şimdi dediğim gibi bu seçimden önce iki dönem yine AK Parti burada belediye başkanlığı yürütüyordu. İki dönem yine AK Parti'nin elindeydi. Bu üçüncü dönem yine AK Parti ama başkanlar değişti. Partiler aynı, başkanlar değişti.
Evet.
Geçmişte oldukça sıkıntı yaşadı bu ilçe. Yani hükümetin bulunduğu bir belediye bağlı olmasına rağmen yeteri kadar hizmet alamayan bir ilçeydi. Tabii insanlar umutlarını yitirmişti, öyle diyelim. Artık bu ilçede bir hizmet olmaz diye karamsar bir tablo çizmeye başlarken yerel seçimlerden sonra Sinan Hakan geldi ve bir şeyler yapmaya çalıştı ki nitekim hizmetler ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu saatten sonra artık insanlar, Gevaş halkı da istedikten sonra bu ilçede bir şeyler yapılabiliyormuş görüşüne hakim oldular. Bu saatten sonra hükümet kanadı ya da partiler artık geri adım atma gibi bir lüksleri yok.
He.
Şunu anladılar ki hizmet yapan bir belediye, hükümetin olsun ve muhalefet olsun artık bu ilçede oy alamaz ve kazanamayacak durumu bunu bütün halk anladığı gibi yetkililer de bunu anladı. Bu yüzden daha samimi, daha yapıcı olmaya başladılar.
Evet.
Çünkü geçmişte bunun cezasını çok çektiler. Yani insanlar artık uzaktan kumandayla birilerine oy vermiyor. Hizmet yaparsanız sizi destekliyor, yapmazsanız desteklemiyor.
Evet.
Belki hatırlıyorsunuzdur, geçen seçimlerde AK Parti en yakın rakibine çok küçük bir oyla belediye başkanlığını aldı. Ama hizmet yapamadığınız takdirde bir sonraki seçim bunun garantisi yok.
Evet.
O yüzden hem belediye başkanları, hem hükümetler, hem partiler bunu bilincinde, bunu bilerek de artık daha samimi, daha ciddi olarak bu işe geliyorlar ve halkla bu şekilde toplantı yapıyorlar.
Evet.
Ben bundan sonraki süreç için daha hayırlı olacağını inanıyorum. Ve inşallah bu toplantının devamlı yine tabii diğer ilçelerimize kapsayacak öyle görünüyor ama en azından yine ilçelerde Gevaş'ımıza da bu tür toplantılar yapılmasına bir katkı sağlayacağını düşünüyorum Sayın Geçken.
Evet. Sevgili Yusuf, tabii radyosunu yeni açan ya da bizi yeni dinleme başlayanlara hatırlatmakta fayda var. Van'ın Gevaş'ın Sesi gazetesi, Gevaş'ın Sesi gazetesi ve İhlas Haber Ajansı Gevaş temsilcisi Sayın Yusuf İdiz'le konuşuyoruz. Yusuf, şimdi Gevaş'ın şöyle bir farkı var.
Turizm açısından Van'ın en önemli ilçesi. Haliyle dünyada örneği olmayan ve dünyadaki birçok güzelliklerin bulunduğu bir yerde aynı zamanda.
Evet.
Kışın işte Abalı kayık tesisleri var, yazın Akdamar Adası var, göl var, şu var, bu var. Bu anlamda herhangi bir plan, proje konuşuldu mu, ifade edildi mi? Yani o denizi hayata geçirebilecek, Akdamar Adası'ndaki turist sayısını artırabilecek konular gündeme geldi mi Yusuf?
Şimdi Sayın Geçkin, tabii basına açık olan bölümünde dediğim gibi açılış konuşmaları yapıldı. Açılış konuşmalarının hemen ardından söz alan mahalle muhtarları öncelikle acil sıkıntılarını dile getirdiler.
Evet.
Bu işte tarımsal anlamda, hayvansal anlamda ve sulama anlamında ki acil soruna dile getirdiler. Bizim çıktıktan sonraki oturumda turizm tabii ki gündeme geldi ama tabii o kısmın detayını çok fazla anlatamayacağım çünkü o kısımda biz yoktuk.
Evet, yani
Ama sürekli şu gündeme geliyor. Belediye başkanı ya da ilçe kaymakamımız turizm tabii ki belirttiğimiz gibi Van'da bir Gevaş için en önemli sektördür. Bir Akdamar adamız var ki dünyaca bütün dünyadaki bütün turistlerin gelip ilk uğradığı yer ve mekandır.
evet.
Bununla ilgili geçtiğimiz yıl büyük projeler yapıldı aslında. Ancak tabii bölgedeki huzur ortamı, güven ortamı olmadığı için bunlar iptal edilmek zorunda kaldılar.
Evet.
Bu sene içinde yine güzel çalışmalarla güzel proje, özellikle Akdamar Adası'nı, Akdamar Adası gibi festival, bir şenlik veya yine Artus Dağımızda yapılabilecek birkaç etkinlik veya kışın Abalı Kayak Tesisinde kış sporlarıyla ilgili geniş çaplı projeler var ama az önce de belirttiğim gibi bölgede var olan şiddet olaylarının son bulmaması takdirde bu projeler maalesef hiçbir tanesi hayata geçirecek gibi görünmüyor.
Evet. Evet.
Öncelikle bu güven ortamının sağlanması gerekiyor. Onlar yapıldıktan sonra ben inanıyorum ki çok güzel projelerle Gevaş artık kötü değil, güzel projelerle Türkiye'nin ve dünyanın gündemine gelecektir. Bu konuyla ilgili de çalışmalar devam ediyor.
Evet.
Toplantı bizim olmadığımız kısımda da gündeme taşındı. Toplantıdan önce ve toplantıdan sonra da yine sürekli bu gündemde ama yine de belirtelim, bölgedeki bu olayların son bulması inşallah güzel projeler ortaya çıkacaktır.
Evet, sevgili Yusuf, o toplantıda Van'da düzenlenen Güç Platformu toplantısının Gevaş ayağında. Gevaş'ın en önemli sorunu ya da sorunları olan başlıklar neler ön plana çıktı?
Şimdi şöyle, az önce belirttiğimiz Kaymakam Bey'in de açılış konuşmasında dile getirdi. Öncelikle ilçe merkezi veya tüm ilçe köylerde dahil en büyük sorun elektrik.
Enerji sorunu.
Çünkü enerji sorunu, çünkü çok sık sık elektrik kesintisi oluyor ve insan hakikaten artık çalışamaz duruma geliyor.
Evet.
Bu ilçenin bütün yerde en büyük problem bu. Bugün de işte toplantıda ilçe kaymakamı başı olmak üzere belediye başkanı ve mahalle muhtarları birinci sıradaki sorunuydu. Bunu dile getirdiler.
Evet. Evet efendim.
Bununla ilgili TEDAŞ yetkilileri ya da VEDAŞ yetkilileri nasıl bir tedbir alacak, ne yapacak önümüzdeki günlerde göreceğiz ama hakikaten bu ilçede bunu çözmeleri lazım. Birinci sorun bu. İkinci sorun, biliyorsunuz Gevaş tarımsal anlamda Van'ın en önemli ilçelerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Ama maalesef sulama anlamında çok yetersiz kalıyor. Buna da DSİ'nin biraz bu bölgeye iyi bakmamasından kaynak, öyle anlıyoruz.
Hmm.
Çünkü DSİ yeteri kadar bu bölgede özellikle Gevaş'ta yatırım yapmıyor.
Evet.
Bu konuda sistemler vardı DSİ Bölge Müdürlüğü'ne. Yani çünkü tarımsal alanda biliyorsunuz Gevaş'a geldiğinizde yol boyunca sebze tarlalarını görürsünüz.
Tabii.
Bölgeye, bütün bölge sebze buradan gidilir.
Tabii.
Ama bütün buna rağmen yeteri kadar sulama alanı yok.
Hmm.
Ya da sulama kanalımız yok. Alan var da düzeltelim. Kanalımız yok. Bu konuda DSİ'ye ciddi görevler düşüyor ama DSİ bugüne kadar böyle ciddi projeler yapamamış. Bu konuda bir sistemler vardı.
Evet.
Onun dışında göç olayı, tabii göç olayı farklı nedenleri var. İşsizlikten dolayı, şiddetten dolayı, güvenlikten dolayı batı göç olayı vardı.
Evet.
Bununla ilgili <laughs> gündeme geldi, işsizlik gündeme geldi.
Evet.
Ama insanlar ondan daha çok dediğim gibi önce şu elektrik sorunun çözülmesini istediler. Sulama sorununun çözülmesini istediler. Turizmle ilgili dediğim gibi biraz projeler gündeme geldi ama çok fazla büyük projeler değil ama ilk toplantıda en çok konuşulan gündem maddesi olan iki tane sıralayabiliriz. Birincisi elektrik, ikincisi sulama. Bu ikisi çözüldüğü takdirde Gevaş'ta inanıyorum ki Gevaş büyük bir nefes alacak ve kendine toparlayacak, kendine gelecek.
Evet. Tabii göç dediniz, yarın çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Emin Yaşar Demirci. Kendisiyle yarın göçün sosyolojik boyutlarını ve topluma etkilerini de konuşmuş olacağız. Sayın İdiz, tabii şunun önemini başta belirtmiştik. Yani bu güç platformu toplantılarının ilçelerde yapılmasını, ilçelerdeki insanlarla birebir diyaloğa geçilmesini, oradaki insanların dinlenmesinin çok büyük bir katkısının olacağını ilerleyen dönemde çok da iyi göreceğiz. Burada bölgedeki müdürler, kurum müdürleri de bu saatten sonra herhalde biraz daha aktif davranacak gibi bir pozisyona evrilirler diye düşünüyorum.
Şimdi toplantıda Sayın Atalay şöyle bir cümle kullandı. İnşallah bundan sonra Bahçesaray düşünürüz. Yani Bahçesaray'a gitme durumlarında mutlaka bütün ilçelere dolaşacaklar.
Evet.
Sizin de belirttiğiniz gibi kurum amirleri ya da yatırımcı bölge ya da kurum amirlerinin artık tabiri caizse bahane üretmesi ortadan kalkıyor. Çünkü birebir toplantıda cevap vermek zorundasınız.
Tabii.
Örnek veriyorum, Gevaş'ın uzak bir köyünde bir muhtar belki günlerce bir bölge müdürünü bulamaz veya toplantıda ya da derdini anlatamazken ama toplantıda milletvekilinin yanında, ilçe kaymakamı veya ilçe belediye başkanı önünde size cevap vermek zorundadır. Artık kaçış yok. <laughs> Tabiri caizse kaçış yok.
<laughs> Kaçış yok. Doğru.
Bahane üretemezsiniz. Yapmıyorum diyemezsiniz. Yapamam diyemezsiniz. Çünkü nedenlerini anlatmanız lazım. O yüzden bu aslında en çok da muhtarları sevindirdi. Çünkü muhtarlar halkı temsilen orada sıkıntılarına birebir muhatap görüyor, birebir muhatap oluyor ve birebir sorunu sorup cevabını alıyor.
Evet.
Bence bu toplantıların en büyük avantajı da budur. Artık yatırımcı bölge ve il müdürleri artık sıkıntıdan kaçmak yerine mecburen ve önemli şunu da belirtelim.
Evet.
Oradaki dile getirilen sorunlar hepsi kayıt altına alınıyor.
Tabii, tabii.
Kayıt altına alınıyor. Söz veren ya da yatırım sözü veren bölge müdürlerinin sözleri de kayıt altına alınıyor. Bu yüzden kaçış yok artık. Öyle diyelim.
Evet.
Belki başımız öyle kuralım. Kaçış yok. Mecburen devletin de onlara verdiği yetkiye dayanarak bunları yapmak zorundalar.
Evet. Yani devletin verdiği yetkiye dayanarak hizmet yapması gerekenlerle hizmet alması gerekenlerin arasındaki bu buluşma gerçekleşiyor ve siyasi parti milletvekilleri de orada, onlar da takip ediyor.
Aynen.
Haliyle ilçelerin eli biraz daha rahatlayacak dediğiniz gibi muhtarlar seçildikleri halka, kaymakam bey yönettiği halka, belediye başkanı seçildiği halka karşı da sorumluluğunu yerine getirmiş olduk. Programımızın sonuna doğru geldik. Yusuf, böyle bir toparlarsak bir gazeteci gözüyle ilçelerde yapılan bu güç platformunun katkısı hangi düzlemde kalır? Hükümet, devlet, halk birleşmesi, bütünleşmesine ne kadar katkı sunar?
Şimdi Sayın Geçken, tabii sizin dediğiniz gibi şöyle kısaca bir toparlarsak, önceden ile gitmek zorunda kalan Benim köyündeki muhtarım, STK temsilcim, ildeki kurumları tek tek dolaşıp derdini anlatmaya çalışan muhtarlar artık gitmeyecek. Tabiri caizse hizmet olan ayağına gelecek, müdürler olan ayağına gelecek.
Evet.
En önemlisi sorunlarını birebir kayıt altına alarak yatırımcı müdürlere yöneltecekler ve sonra çözüm noktasında söz aldıktan sonra bunu rahatlıkla evine dönebiliyorlar.
Evet. Evet.
İkinci artısı şu belki bütün sıkıntıların muhatapları ilçe kaymakamı ya da ilçe belediye başkanı görünürken artık muhtarlarımız anladı ki bu toplantılarda bütün sıkıntılar altında ilçe kaymakamı değil, onları aşan sorunlar da varmış. Onları aşan, ile takılan sorunları birebir çözme noktasında böyle bir toplantı düzenlediğini gördüler.
Evet.
Ben başta Gevaş'a ve diğer ilçelerimizde bu toplantıların faydalı olacağını, yarar sağlayacağını düşünüyorum. İnşallah bütün buna benzer toplantıların ya da buna benzer etkinliğin sadece il merkezinde değil, ilçelere de açılmasını ben umut ediyorum. İnşallah bundan sonra böyle olur.
Evet.
Ve genel anlamda bu tür faaliyetlerin önce ilimize, ilçemize ve bütün ülkemize hayırlı olmasını vesile diliyorum. Sizi de böyle önemli bir günde radyoya bizi konuk ettiğinizden dolayı Gevaş'ın sorunlarını ilgilendiğiniz size ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Yusuf. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın efendim. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı yayınlar.
Evet, Van'da düzenlenen güç platformu artık bundan sonra ilçelerde de düzenlenecek. Bugün itibariyle Gevaş'ta yapıldı ki tabii daha sonra diğer ilçelerde düzenlenecek. Haliyle bu programla, bu atılımla diğer ilçelerdeki insanların da sorunları bir şekilde yerinde öğrenilmiş olacak, görülmüş olacak.